Hocam merhabalar. Ne yazdın oraya?
Merhaba sevgili öğrenci. Bu haftaki sınav konumuz Birinci Dünya Savaşı'nda cepheler.
Hocam savaşacağız mı? Savaş falan yazıyor. Korkarım ben.
Savaşa girdik. Savaşa çoktan girdik ve artık burada Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheleri anlatacağım ben size. Neden? Çünkü konumuz bu ve sınav hazırlığı için bu konuyu hemen hızlı biçimde tekrar etmemiz gerekiyor. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti hangi cephelerde savaşmıştır diye baktığımızda biz bunları ne yapıyoruz? Tasnif ediyoruz.
Hocam hepsinde savaştık mı peki bunların?
Çünkü hocam hepsinde savaştık. Şimdi Osmanlı Devleti'nin savunma yaptığı cepheler, taarruz yaptığı cepheler ve sınır dışında asker gönderdiği cepheler bulunuyor. 4 tane savunma, 2 tane taarruz. Aa, boş burası.
Aa niye boş hocam?
Onları hemen ekliyoruz. Osmanlı'nın sınır dışında asker gönderdiği cephelerin başında Romanya,
Romanya, Makedonya.
Makedonya
Hocam ilk üç harften buldum.
ve hemen bunu da tahmin edeceksindir.
Galicia,
Evet, aferin sana. Galiçya cepheleri var. Şimdi Osmanlı'nın savunma yaptığı, yani düşmanın ilerleyişini durdurmak ve mevcut vatan topraklarını korumak için Suriye, Filistin, Irak. Diğer bir adı neymiş bunun? El Cezire cephesi.
El Cezire.
Hicaz, Yemen ve Çanakkale cephesi bulunmakta. Biliyorsun ki son kale Çanakkale'dir. Ve taarruz yaptığımız cepheler var. Nedir bunlar? Osmanlı Devleti'nin ilerlemek istediği, yeni topraklar ele geçirmek amacıyla saldırı savaşları yaptığı taarruz cepheleri, Kafkasya ve Kanal cephesi karşımıza çıkmakta. Dilersen hemen başlayabiliriz sevgili öğrenci. Önce Kafkasya ile başlıyoruz. Peki neden?
Hocam niye?
Çünkü Osmanlı'nın ilk açtığı cephedir bu sevgili öğrenci.
Aa bu önemli o zaman. İlk var ya hocam.
İlk açılan cephe. İlkler önemli, enler önemli.
Evet.
Hep bunların altını çiziyoruz biliyorsun ki.
Hocam bunu aklıma yazdım ben. İlk cephe.
Kafkasya bölge olarak neresi oluyor? Kuzeydoğu Anadolu coğrafyası ve burada önemli dağlar var.
Anadolu.
Hangi dağlar?
Hangi dağlar var hocam?
Allahu Ekber dağları.
Aa, Kafkas dağları da yok mu hocam?
Kafkas dağlarının başlangıcı olan Allahu Ekber dağlarına karşı yaptığımız taarruz. Peki Osmanlı Devleti neden Kafkasya bölgesine taarruz yapıyor? Bunun birinci sebebine baktığımızda ise birinci sebebimiz neydi? Bakü petrollerini ele geçirmek. Bakü petrolleri önemli. Almanların en büyük isteği buydu zaten. İkinci olarak ise bizim Orta Asya Türkleriyle birleşme hedefimiz var. Özellikle Enver Paşa'nın Turancı düşüncesi, Turancılık diye bir düşünce sistemi geliştirilmiş. Dünya Türklerini bir araya getirme düşüncesi. Bunu gerçekleştirmek için Bakü'ye ulaşıp oradan da ver elini Orta Asya stepleri olacaktı.
Vay vay vay. Çok güzel hocam.
Ve bu tarihlerde Ruslar,
Hocam güzel bir plan değil mi bu?
Plan güzel, uygulamaya bakacağız şimdi bir de. Şimdi burada Kafkasya cephesinde Rusların politika değiştirdiğini görüyoruz. Ruslar artık Karadeniz'den, Çanakkale Boğazı'ndan, İstanbul Boğazı'ndan sıcak denizlere inemeyeceğini anladığında buradan güneye inmek ve buradan Akdeniz'e ulaşmak gibi bir niyeti vardı Suriye üzerinden. O yüzden de Rusların güneye inmesini engellemek gibi bir amacımız bulunuyor ve bu tarzda sebeplerle beraber Sarıkamış Harekatı başlatıldı. Evet, Kafkasya cephesinde yapılan taarruz savaşlarına bir isim verilmişti. Neydi? Sarıkamış Harekatı.
Sarıkamış. Binlerce şehitimiz oldu değil mi hocam?
Evet, burada böyle bir durum söz konusu kesinlikle. Yapılan stratejik hatalar, olumsuz hava koşulları ve elde olmayan sebeplerle beraber burada yapılan taarruz başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi başarısızlıkla sonuçlanan Kafkasya cephesinde çok ilginçtir. Bizim toprak aldığımız görülüyor arkadaşım. Toprak kazandık. Diyeceksiniz ki neden? Hem askeri operasyon düzenliyoruz, hem kaybediyoruz, hem de toprak kazandık. Nasıl oldu? İşte burada devreye giren bazı değişkenler var. Bunun başında ise Rusya'da gerçekleşen Bolşevik ihtilali gelmekte. Rusya Bolşevik ihtilali sonucunda savaştan çekildi. Ve bu ihtilalle birlikte savaştan çekilirken bir anlaşma imzaladı. Neymiş adı?
Litovski.
Brest-Litovsk Antlaşması. Bir daha söyleyelim.
Litovsk.
Brest-Litovski Antlaşması. Bu anlaşmada Evliye-i Selase'yi referandum sonucunda bize vermeyi kabul ettiler. Evliye-i Selase, 3 evliyalar kenti. Nereler burası? Kars, Ardahan ve Batum topraklarını referandumla geri aldık. Ve Kafkasya cephesi Atatürk'ün mücadele ettiği cepheler arasında yer almakta. Çanakkale'den sonra Mustafa Kemal buraya geldi ve Muş ile Bitlis'in kurtarılması operasyonunu düzenledi ve bu şehirleri de Rus işgalinden kurtarmış olduk. Kafkasya cephesi başarısız olduğumuz halde toprak kazandığımız bir cephe olmuş ve burada Turancılık düşüncesinin başarısız olduğunu görmekteyiz. Evliya-i Selase'yi, Muş ve Bitlis'i geri aldığımızı görüyoruz. Özellikle de buna dikkat edelim. Neden? Atatürk'ün savaştığı cepheler önemlidir arkadaşım, bu yüzden.